Yiğit mücahidime. Korkma, yaşayacak kurduğumuz cumhuriyet. Vatan topraklarında kalsa da tek mert. Kardeşim, uyanık ol, yoksa büyük bir gaflet. Kenetlen, bütünleş ki yaşasın cumhuriyet. Gönül verdik davaya, yediden yetmişimiz. Bastığımız bu toprak, kanımız ve terimiz. yirmi Temmuz sabahı özgürlük güneşimiz. Kasım'ın on beşinde en büyük zaferimiz. Tarihten ders almamış bize kafa tutanlar, uygulandı bizlere en büyük soykırımlar. Öldük, bittik sandılar ama hep aldandılar. Bazen kasırga olduk, bazen nice tufanlar. Kıbrıs'ım, yeşil adam, nasıl kıyarım sana? Görüyorsun vermişim binlerce şehit sana. Elim bağlı kalırsam üzülür büyük ana. Düşman gelmesin diye canım sana bin feda. Medeniyet dediğin topla, tüfekle olmaz. İman dolu gönüller kolay kolay yıkılmaz. Derin inancımız var. Bilsinler ki sarsılmaz. İnsaf, hak ve adalet düşmanda hiç bulunmaz. Nice acılar çektik. Dökülen kanlar nice. Özgürlük için durduk ayazlı gecelerde. Papatyalar açarken hep birden gökyüzünde ağlayarak büründük baştan başa sevince. Selam ana vatana, selam şanlı Mehmet'e, selam yiğitlerime, mücahidime bin selam, selam şehitlerime, kefensiz erlerime, selam şanlı bayrağa, özgürlüğe bin selam. Tanrı şahidim olsun, duracağım sözümde. Yiğitlik ve yücelik Türk'ün kendi özünde. Mertlik, şan ve şerefler hepsi de milletimde, en büyük meziyetler Türk'ün büyük ceddinde. Kükremiş bir sel gibi düşman gelse, dayansa, gaflet içinde olan batıyı sıralasa, aldığı füzeleri rampalara oturtsa, inanın parçalarız bize zincir vurulsa.
Vatan için dökülen kanlarımız bin helal. Bayrağıma dön bir bak, ne güzel durur hilal, hakkıdır. Hür yaşamış bayrağımın hürriyet hakkıdır. Hakka tapan Türk halkının istiklal. Salih Mehmet Ersoy. Kaleminize yüreğinize sağlık. Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs.